Bir anahtar alabilir miyim? Tamam. Bir ruhsatı da alayım.
Teşekkür ederim. Yok. Kurban olayım bize bir çare bulun abi. Biz yoksa e,
Nasıl yapacağız? Hem bak hem ehliyetin yok hem alkollüsün.
ben ne yapayım bunu bu şekilde ben nasıl götüreyim? Kurban olurum abim sana.
Götüremedim.
Bak haline.
Beyefendi araca binin siz.
Sen bin abi bin.
Nerede? Konaydır'ın nerede? Şey çekiyor.
Abi kurban olayım bize bir yardımcı ol. Yani ben mecbur kaldım aldım geldim. Bari bana yazılmasın ceza. Kurban olayım abi ya.
Abi kime yazalım bize? Sen alkollüsün, ehliyetin yok.
Ya bu Kamil'in kafası çok güzeldi. Ben almak zorunda kaldım ben bunu. Gece kulübünde ortalığı birbirine katmışlar abi. Gittim mekandan zorla aldım. Döveceklerdi bunu. Bizim kız kardeşimizden nişanı var bugün. Mesin diye mecbur aldım mekandan çıktım geldim.
Bak görüntü de alınıyor. Bilgin olsun bak.
Tamam, sıkıntı yok.